E, Pırtlatan Bal e, oynadığım oyunlardan biri. E, gerçekten e, hani en keyif aldığım oyun diyebilirim Pırtlatan Bal için. E, biz orada e, çizgi film tekniğini kullandık. E, biz her birimiz birer çizgi film karakteri gibiydik. E, ve şarkılarıyla, danslarıyla yine e, çok görkemli bir çocuk oyunuydu o. Çok güzel bir çocuk oyunuydu. Ona çocuk oyunu demek hata olur bence. Çünkü büyüklerin de en az çocuklar kadar keyif alabileceği e, ve e, içeriği açısından da çok manalı e, bir oyundu o. Aziz Nesin'in e, muhteşem e, eserlerinden biri bence. E, her çocuğun izlemesi gereken bir oyun.
Dayanmak ne zor bilsen, Afrodit karısına. O küstah bakışlardan sıkıldım sonunda. Adem'den beri erkek.
Evet, Nerede Kalmıştık var. E, Amfitriyon iki bin diğer ismiyle, seyirci e, kolay anlasın diye Nerede Kalmıştık diye şarkılardan birinin ismini verdi. Haldun Dormen'in yönettiği ve yazdığı bir oyunda o da e, bir uyarlama, antik bir oyunun uyarlaması. E, o çerezlik çok eğlenceli bir oyundu. E, orada iki buçuk saat makyaj yapıyordum. Onun için hiç, <laughs> hiç unutamam. Ee, yine şarkı söyleyip dans ettiğim için e, çok keyif aldığım oyunlardan biriydi o da.
Oysa bendim o kadınların arasında en güzeli. Ya, en güzeli. Yanaştık İzmit'in doğusunda çuval fabrikasına. Düşman kısmen gemilere binerek denizden ve kısmen Karamürsel üzerinden Bursa'ya çekilip boşalttı İzmit şehrini gece yarısı.
Kuvayi Milliye var tabii. Kuvayi Milliye yine bayramlarda, özel günlerde oynamaya devam ediyor.
Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Ee, biçare telgraf telleri. Devretmek için Amerika'ya Anadolu'yu şöyle diyorlardı Erzurum'dakilere.
Karma Karışık da Haldun Dormen'in yönettiği bir fars. O da çok keyifli bir oyun. Daha Şehnaz gibi o da bir altı sezon oynar diye tahmin ediyoruz. Çünkü çok güzel bir seyircisi var. Biz kendimiz de eğleniyoruz oyunu oynarken. Kulisten izleyip izleyip gidiyoruz arkadaşlarımızı. Bu şekilde devam ederse o da bayağı bir uzun süre oynayacak gibi görünüyor.
<laughs>
Siz beni birisiyle karıştırdınız galiba.
O ne öpüştü öyle George.
E, bir kere benim adım George değil, Harold. Zaten böyle devam ederseniz belimi kıracaksınız.
Çılgınlar gibi sevişme fırsatı.
Çılgınlar gibi sevişmek mi?
Aşk Bayan Phillips. Aşk!
George.
Yıllardır, yıllardır Bayan Phillips. Yıllardır size karşı sakladığım gizli duygularım vardı Bayan Phillips.
Ah, rüya görüyorum herhalde.
Hayır Bayan Phillips, rüya falan görmüyorsunuz. Benim aşkım her şeyden daha gerçek.
Ve Tartüf var, bu sezonun oyunu. Fransız Kültür Derneği ile ortak proje. Ee, yine Fransız bir yönetmen Jacques Clancy yönetti. Ee, tam bir Fransız klasiği oldu oyun.
Yakında bir diyeceğimiz kalmaz zannediyorum. Yalnız ben çok nazik bir meseleye temas edeceğim. Sakın pirelenmeyin ha. Ne gerekirse söyleyebilmeliyim. Madem ki bir defa bu işin içine girdik, boynumuza borç oldu demektir. Allem edeceğim, kallem edeceğim. Ne yapıp yapıp adamı ikna edeceğim. Maksat kah arzusunu okşayarak, kah tecavüzkar hareketlerine zemin hazırlayarak yüzünden şu riya örtüsünü kaldırmak. O sefil arzularına razı oluyormuş gibi görüneceğim ama bu sırf sizin için. Tabii bir de adamı kepaze etmek için.
Oyunlarımızda, işte yine sinema senaryolarında başı sonu bellidir oynayacağınız rolün. Dolayısıyla rolün gelişimini tasarlayabilir, ona göre bir strateji geliştirebilirsiniz kendinize. Ama burada sonu belli olmayan bir yola giriyorsunuz. Dolayısıyla insanlar kendilerinden vermeye başlıyorlar. Yani kendi karakterlerini e, yansıtmaya başlıyorlar genellikle. E, çok zıt e, roller olsa bile. Bu da bir süre sonra e, kendini tekrarlamaya e, sebep oluyor. E, plansız yapılan bir iş olduğu için e, çok güzel sonuçlar çıkmıyor ortaya ve e, uzun vadede e, oyuncunun yüzünün eskimesine ve bilmiyorum, bence biraz değerini e, yitirmesine sebep oluyor. Aslında ekranda olmak tiyatroyu besleyen bir şey. E, oyunculuk anlamında değil, popülarite anlamında. E, çünkü e, seyirciler e, geldiklerinde aa işte şu dizide oynayan oyuncu, burada gördüğümüz oyuncu e, diye baktıklarında biraz daha e, ilgili, e, sanki biraz daha e, değerli buluyorlar tiyatroyu. E, Bunu değiştirmek için ne yapabiliriz bilmiyorum. Hoş altı sezon sonunda hiç televizyon dizilerinde yer almadan, popüler kültürün bir malzemesi olmadan da Eskişehir seyircisinin kalbini yakalamış durumdayız. Mesela ben şöhretin de zamanla edinilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Kişinin mutluluğu içinde, hayatını doğru yönlendirebilmesi içinde, psikolojisi içinde bu böyle. Tabii ki her oyuncunun e, gönlünde yatan e, bir hayal vardır. O da sinemadır. E, Böyle bir genelleme yaptım, kimseye sormadan ama bence öyledir. E, Ben de e, sinema alanında bir şeyler yapmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. E, Bununla ilgili e, yeterli tecrübem olmadığını düşünüyordum e, tiyatroya girdiğim yıllarda. Çünkü sinema oyunculuğu çok daha dikkat gerektiren bir oyunculuk. Kameraya oynamak, böyle burnunuzun dibinde size bakan, belki altı yüz göze, gözün karşısına çıkıyoruz her akşam ama milyonlarca gözün burnunun dibinde oynamak biraz cesaret isteyen bir iş. Birçok insan buna çok çabuk cesaret ediyor. Ben çok şaşırıyorum ama biraz tecrübe gerektiren, biraz yaşanmışlık gerektiren bir şey bence. Farklı düşünenler de olabilir. Bu benim fikrim. Bununla ilgili evet belli bir tecrübeyi edindiğimize inanıyorum burada ekip olarak biz. Çünkü yedi yıldır aktif olarak tiyatro yapıyoruz. Bundan sonra da planlarım arasında sinema var.